Arıcı dostlar, bugün çıta delme, tel takma işini yapacağız. Çıtaları deliyoruz. Önce sağından iki delik, devamında çaprazında iki delik. Daha sonra birer tane delik açıyoruz ve telimizi çift deldiğimiz yerden takıyoruz ve devam ediyoruz. Pratik bir şekilde. Üçlü tel takıyoruz. Makinede sağım yaptığımız için üçlü teller kopmuyor. Balımız dökülmüyor. Ve devamında sonuncusunu bu şekilde devam ettiriyoruz. En son deldiğimiz iki delikte bitiriyoruz. Ve şöyle bir penseyle bunu buraya sıkıştırıyoruz. Burada işlemi sonlandırıyoruz. Daha sonra böyle bir tel gerdirme aparatımız var. Bunu da telleri hem tırtır yapıyor hem de gerdiriyor. Çok gevşemiş olan telleri yeniden açıp bağlamanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde bunu bu aparatımız gerdiriyor.